Yeter be.
Anlatacak mısın ne olduğunu? Anladım. Anlatmayacaksın. Sen niye benimle hiçbir şey paylaşmıyorsun ki? Jale teyze.
Zeynep'ciğim neredesiniz?
Oteldeyiz. Ya akşam bilet yokmuş. Yarın gideceğiz.
Hangi oteldesiniz? Söyle oraya geleceğim. Annenle konuşmam lazım.
Yok hiç ağzını açmıyor, hiçbir şey söylemiyor ki. Uyudu zaten.
Senin hiçbir şeyden haberin yok mu yani?
Yok öğrenemedim. O yüzden aradım işte seni. Ya sen anlat bari, neye bu kadar kızdı ya? Ha, niye durup dururken dönmek istiyor?
Zeynep'ciğim sen yine annene sor. O her şeyin en doğrusunu anlatır canım. Olur mu?
Ya ama hiçbir şey söylemiyor ki.
Zamanı gelince anlatır. Sen ne olur üzme kendini, tamam mı canım?
Peki tamam. Ararım ben yine. Sanki üzme demekle oluyor da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.